Derecede tavuk çiftliği yapılıyor. Ve birçok köyümüzde de ciddi derecede su sıkıntısı var. İçme suyu sıkıntısı var. Bunun temel sebeplerinden biri de birçok tavuk çiftliği. Yani bizim ASKİ'deki yetkililerimiz.
Bunlar kendi suyunun kendi bulması gerekiyor.
Şimdi başkanım şöyle onu izah edeyim. E, normalde sondaj vurmaları gerekiyor. Göstermelik bir sondaj vuruyorlar. Genelde bizim bölgedeki su kireçli veya kükürtlü çıkıyor. Dolayısıyla arıtma bulmaları gerekiyor. Bu da maliyetli olduğu için mesela çiftlikteki o e, bakıcı evinde su alıyorlar hatta. Ama tamamına e, çiftliğin tamamına içme suyu hattından veriyorlar. Bununla ilgili birçok köyümüz şikayetçi. Zaten çok ciddi derecede su sıkıntımız var. Yani ASKİ'mizin bir bunu e, ciddi bir şekilde kontrol etmesini istiyoruz. Yani mümkün mertebe Cemal abinin söylediği gibi bu tavuk çiftleri konusunda bizim bölgemiz çok ciddi rahatsız.
Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu e, ruhsatlar şeyler, e, planlar neticesinde şehrimizin, ilçelerimizin ve kırsal kesimde aşırı derecede tavuk çiftlikleri yapılmakta. Gerçekten bu tavuk çiftliklerine falan karşı değiliz. Hem yerleşim alanlarına çok yakın, beş yüz metre gibi bir alanda yandan geçenler e, görüyorlar, bakıyorlar. Gerçekten çok çevresel bir e, kötülükle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bunlar ruhsatları verirken buradan da Tarım Bakanlığı'na ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na hem çağrıda bulmuş olalım. Bu şeyin hem şehrin dışarısına, e, köyde yerleşim alanlarının daha uzak mesafe, daha önceden iki buçuk kilometreye bu beş kilometreye düşürüldü ve gerçekten biz çok e, kötü e, durumdayız. Hem e, vatandaş e, devletin aldığı e, planı projeyi onaylatıyor Tarım Bakanlığı'na. Sonra geldikten sonra ruhsatı e, belediyelerden alıyor. Belediye ister istemez e, bunlara veriliyor. Burası aslında bir plan değişikliği olması gereken bir alan. Yapılaşmalar var fakat hiç yapılaşmalara kontrol edilmeden planlar onaylanıyor. Tek katlı e, tavuk çiftliği alıyor, üç katlı yapıyor. Yanında yapılması, yapılmaz, yapılması gereken e, lojmanlar daha belli bir e, şey var, metrekaresi var ama onun dışında iki katlı, üç katlı binalar yapılmakta. Bundan dolayı vatandaşlarımızla bu konuda biz çok şikayet alıyoruz.
Kiralanmasının mecliste görüşülerek gerekli meclis kararının alınması için yazımızın meclise havalesini olurlarınızı arz ederim. Turan Yılmaz, Emlak ve İstimlak Daire Başkanı. Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı Çalışma Yönetmeliğini, görev ve çalışma yönetmeliğimizin uygun görmeniz halinde Belediye Meclisi'nin